Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle House Flipper oynayacağız. House Flipper nasıl bir oyun? Hemen kısaca bahsetmek istiyorum. Bu oyunda evleri satın alabiliyoruz, dönüştürebiliyoruz, dekore edebiliyoruz ve satabiliyoruz. Bir önceki videomda da inanılmaz milyon dolarlık evleri incelemiştik. Yüzen ev vardı, sahildeki ev vardı ve yeraltı evi vardı. Ben de dedim ki o videodan sonra ve düşündüm ki dedim böyle bir oyun çekersem izleyicilerim de olur. Bu sefer kendi evimizi yapacağız. Bakalım kaça satabileceğiz. Ama ilk önce bir ev yapmak için en önemli etken ne? Tabii ki de para. Bizim acil para kazanmamız lazım. Hem de çok acil <laughs> para kazanmamız lazım. Para kazanmamız lazım.
Acil para kazanmamız lazım. Acil.
Çalıştıktan sonra istediğimiz gibi bir ev yapacağız ve satmaya çalışacağız. İnşallah istediğimiz fiyattan gider de biz de kendimize güzel bir villa yapabiliriz. O zaman ne yapalım? Hiç beklemeden videoya geçelim. Video geçmedim ya. Aa. Bir daha deneyeceğim. Evet arkadaşlar, hiç beklemeden videomuza geçelim. Neden geçmiyor ya? Ellerime mi bir şey oldu? Enerjim mi alındı acaba bilmiyorum. Bir daha deneyeceğim. Tabii ya, tabii. Demeyi unuttum. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsan beni çok mutlu edersin. O zaman hiç beklemeden videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bize bir böyle bir ofis verdiler. Ofisi ilk önce temizlememiz gerekiyor. İlk önce ofisimizi temizlememiz gerekiyor. Yani kir, pasak götürüyor buraları. Böyle bir ofis olamaz. Burayı güzelleştirmemiz lazım. Burayı komple güzelleştirmemiz lazım ve burayı sonra da satabiliriz. İlk önce aman Allah'ım. Bu nasıl bir ofis ya? Ben burada yaşayamam, ben geri gidiyorum. Ama sizlere güzel bir ev satacağım dedim. O yüzden hiç zaman kaybetmeden evi temizleyelim ve ondan sonra hemen ne yapalım? Satış yapalım. Para kazanalım. Acil para kazanmamız lazım. seksen sekiz bin lira para var burada şu an bakiyemizde. Ama bu bizim mazotumuzun şeyine yetmez. Hemen buraları toparlayacağım arkadaşlar. Toparlamamız gerekiyor. Şu evimizi temizleyelim hemen diyeceğim de. Tamam. O zaman ne diyor? Dizüstü bilgisayar sana iş bulmada, evleri satın almada, onların arasına geçiş yapmaya yardımcı olacaktır. Henüz bir ev satın alacak kadar paran yok ama şimdiden ilk e-postanı almış görünüyorsun. Gelsin paralar. Hemen Sare demiş ki eski erkek arkadaşım evimden radyatörümü çaldı. Merhabalar, evime düzen getirmek için yardımınıza ihtiyacım var.
Face spam hesabında yayınlanan fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla eski erkek arkadaşım, eski erkek arkadaşım evime izinsiz girmiş. Yani böyle erkeklik mi olur ya? Ayıptır, günahtır ya. Ortalığı savaş alanına çevirmiş ve radyatörü çalmış. Çalınan başka eşyaların olması da muhtemel. Lütfen evi çekip çevirin ve eksik eşyalar temin edin. Hadiseden polisi haberdar etmenizi rica ediyorum. İş gezisinden döndükten sonra eski erkek arkadaşım ile bizzat ilgili, ilgileneceğim demiş. Saygılar Sare Evin demiş. O zaman hemen e, işimize geçelim. Para kazanalım. Acil para kazanalım. Hemen evimizi alıp dekorasyon edip ofisimizi satmamız gerekiyor. Tebrikler, yeni bir aletin kilidini açtın. Artık kirli yerleri paspas kullanarak temizleyebileceksin. Senin bunu açman gerekiyor zaten. Elimle mi temizleyeyim? Evet. Güzel bir yere benziyor bahçe. Hemen buradan içeri girelim. Ama burada ne olmuş? Yani buradan adam çalmamış, evin içinden geçmiş arkadaşlar. Evin içinden geçmiş. Şuna bak ya. Allah. Ben ben Rıza Baba'yı arıyorum. kırk beş kırk kırk beş kırk kırk beş kırk. Bir hırsızlık olayı vardı. Müsait mi değilsiniz?
Beni rahat bırak.
Tamam efendim. Tamam. Tamam, iyi günler. Müsait değillermiş. Yoksa gelecekler. O zaman biz hemen burayı topluyoruz. Hemen toplayalım burayı. Bir an, bir an, bir an önce işlerimizi halledelim. Çünkü acil para kazanmamız lazım. Hızlı, ne kadar hızlı yaparsak o kadar hızlı e, para kazanırız. Şunları al hemen. Al hemen bunları. Al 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 al. Al oğlum. Tamam. Burada ne var? Burada bura temizlenecek. Hemen temizle abi buraları. Temizle temizle temizle. Buraları alalım hemen. Abi ne kestiniz burada? Hayvan mı kestiniz? İnsan mı kestiniz? Yani uğraşsa, cidden söylüyorum, uğraşsa bu evi bu kadar kirletemezdi. Yine yeni beceri puanları, yeni beceri puanlarını istediğin şekilde kullanmak için tableti aç demiş. Hemen açalım tabletimizi. Cihazları monte et diyor ama bu değil. Geliştirmelerde, evet. Hmm. Geniş görüş, çabuk eller, uzun menzil. yüz yirmi beş daha. Ben bunun yenilenmesi konusundayım. Paspasın değişmesi gerekiyor. Bakın mesela az önce nasıl alıyordu, şu an nasıl alıyor? Bir tık. Gördünüz mü? İşin mantığı budur, budur yani. Hızlı hızlı olması bizim için bir şey değiştirmez. Önemli olan iyi temizlemesi. Müşterilerin tabii ki de memnun olması gerekiyor. Hemen kirli yer varsa burayı da alalım. Burayı da alalım. Ondan sonra burayı da alalım. Burayı da, başka bir yer kalmadı sanırsam. Burayı kapat.
Başka hemen bunu da alalım böyle. Yani sen nasıl insan koltuğu çalar, televizyonu çalar, adam gitmiş kaloriferi çalmış ya. Kaloriferi alıp ne yapacaksın? Hani nasıl taşıdın götürdün onu da anlamış değilim de zaten. Bu koltuğu bir adım geri çekmek gerekiyor. Hemen tableti açıyoruz. Tableti açıp hemen buradan bir tane radyatör diye geçiyormuş. Öyle kalorifer diye söylüyoruz ama bunu buraya hemen monte etmemiz gerekiyor. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Şimdi bizim işimiz burada bitti herhalde. Tamam, burada bir şey kalmadı. Bura tamam. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Evi bitiriyoruz. Evet. Evi bitirdik. Ne halden ne hale getirdik? Güzel bir hale getirdik. iki bin iki yüz üç yüz lira falan para aldık. Hemen ikinci, üçüncü işimizi de yapıp güzel bir ev almak istiyorum. Ya da ofisi e, satıp öyle almak istiyorum. Mutfak seti salonda olmalı. Balkonda mutfağı taşıyalım mı? Nasıl, nasıl istersin? Şimdi ilk öncelikle bir de kendi evimizden başlayalım. Aslan yattığı yerden belli olurmuş.
Abi on beş metre de olur, yirmi metre de olur aslan yani.
Yani ilk önce kendi yerimizi bir şey yapalım. Buralar bayağı kirlenmiş ama mesela. Bu kirleri alalım şöyle. Tamam. Bir de burayı sildik mi? Tamam. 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 O zaman ne yapıyoruz? Hemen ikinci işimize geçiyoruz. Aa, üç tane iş gelmiş. Ne yapalım? Hmm, radyatör. Ödeme zamanı gelince görürsün artık, öder miyim? Ödemez miyim? Sen kimin parasını ödemiyorsun ya? Kış geliyor. Kışlar sert olur ve benim evimde daha radyatör yok. Tak şunları demiş. Takarız abi. Takarız. Sıkıntı, hiçbir sıkıntı yok. Takacağız. Paramızı kazanmamız lazım. Evet, hemen evimize geldik. Hemen koşmam lazım. Açmam lazım. Ne var burada? Bir şey yok. Burada ne gerekiyor? Buraya bir şey yapmayacağız. Bura. Burada hiçbir şey yapmayın diyor. Buraya. Evet. Ne lazımmış? Lavabo ve havluluk lazımmış. Hemen buraya havluluğumuzu asalım. yüz otuz lira ödüyoruz. Şöyle hemen birleştir diyelim. Takalım vidaları. Evet. Bunlar aslında bu havluluk çok iyi bir işe yarıyor. Ama bu kadar yüksekte olmaması gerekiyor havluluğun. Yani bir yurtta kalmışsanız anlarsınız bunun değerini. Yarına giymeniz gereken önemli bir kıyafet olduğu zaman çok yardımcı oluyor kendisi. Buradan onlara selamlarımı yolluyorum. Selam. Selam havluluk. Selam. Sence bu video kaç beğeni gelir? Hmm. Hadi bakalım. Vidaları sökelim hemen burada.
Bunu da sök. Tamam. Buraya bir lavabo almamız gerekiyor. Tarz bir şey almak istiyorum buraya. Büyük bir şey olmaz ama şöyle bakacağız. Hmm. Şu hoşuma gitti. Bunu alacağım. Ama kapalı renk gitmez buraya. Şöyle açık olması gerekiyor. Granit iyiydi. Granit ve siyah. Şöyle asmamız gerekiyor bunu. Hemen birleştirmemiz gerekiyor. Musluğumuzu böyle itiyoruz. Hemen. Bunları da birleştirdim. Şöyle hemen birleştirdik. Tamam. Bunu da buradan geçirdim. Bunu da buradan geçiriyoruz. Tam parayı kazanıp hemen şey yapmam gerekiyor. Parayı kazandıktan sonra hemen bir ev alacağım. Az bekleyin. Hmm. Boruyu buraya atmamız gerekiyor. Tamam. Bunu da böyle aldık. Çok güzel oldu. Ey musluk kardeş. Kaç beğeni gelecek bu videoya? Kaç beğeni? He. Kapatalım en iyisi biz burayı. Buraya girelim. Evet, burada kaloriferimiz eksik. Hemen bir tane kalorifer alalım. Radyatör yani. Bir tane buraya at, birleştir. Hemen bunları da taktıktan sonra iyi para kazanmamız gerekiyor. Tamam, bir oda daha var. Buraya da takacağız hemen. Hemen birleştirelim. Evet arkadaşlar, iki bin üç yüz yetmiş yedi lira kazanacağız. O zaman hiç beklemeden kazanalım. İkinci işimizi de yaptık çok şükür. Ne kadar paramız oldu hemen bakacağım. Hemen diğer görevimize geçelim. Ne varmış? Bebek bekliyoruz demiş. Amarant duvarlar. Bebek bekliyoruz. Acil yani. Aciliyetli olan işler yapmaya çalışıyorum. Yakın zamanda üç yatak odalı ve biraz tadilata ihtiyaç duyan bir ev satın aldık. Güzel karım ilk çocuğumuza hamile. Hayırlı olsun. Çok fazla boş zamanımız olmuyor. Ve bu sebepten evi yenilemek konusunda yardımınıza ihtiyacım var. Evi temizleyip çocuk karyolası, alt değiştirme sehpası, belki biraz da oyuncakları olan bir çocuk odası hazırlayabilir misiniz demiş. Abi o iş bizde. Halledeceğiz. Kız çocuk beklediğimiz için açık pembeye boyamanızı rica ediyoruz demiş. Ne demek? Rica ederiz. Hepsini yapacağız Allah'ın izniyle. Sanırım gideceğimiz ev böyle bir yer. Yani inşallah böyle bir yerde değildir. Bakacağız. Şimdi girdik buraya. Burada ne? Kiri temizle demiş. Maşallah. Maşallah. Çok temiz burası da. Hemen buraları bir temizleyelim. İlk önce girişten başlarsak her şey temiz olur. Şöyle temizlememiz gerekiyor. Burayı da. Bu evden sizce ne kadar kazanırız? Buraya en son girelim.
Hemen buradan çöpleri toplayalım arkadaşlar. Çöpleri topladıktan sonra yatağı yap. Ondan sonra hemen çöp kalmadı burada. Evet, temizle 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 temizle. Evet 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 evet. Bir an önce ev alıp yapmak istiyorum. Dekorasyon olsun, her şeyini kendim yapmak istiyorum ama biraz para kazanmamız lazım yani, öyle bakmayın. Her şeyin yolu paradan geçiyor yani arkadaşlar. Buralara bakalım bir. Abo. Yani siz bu evde yaşamamışsınız, bu evin içine etmişsiniz yani. Daha çocuğunuz yokken bu ev böyle olmuş. Ben de onu anlamadım. Ço- çocuklar yok, ev böyle olmuş. Aslında çocuklar olsa ne olacak acaba, onu çok merak ediyorum. Evet de evet evet. Hemen bunları toplayalım buradan. Topla topla topla. Tamam. Hemen burayı sil. Sabahtan beri evi siliyoruz. Bir, bir beceri puanı kazanamadık mı? Yani bu ailenin beş tane çocuğu olduğunu düşünsenize. Temizlik ile yeni şey açılmış. Şöyle çöpleri gör. Daha hızlı temizlik. Süper paspas seçmek istiyorum. Nasıl paspas gelecek? Oo. Paspasın gücüne bakın. Bu bizi çok ilerletir işte arkadaşlar. Cidden bu bizi çok ilerletir. Sayın Paspas hoş geldiniz. Sayın Paspas hoş geldiniz. Duyuyor musunuz beni? on numara sildi ya. Baksanıza. Ben beğendim. Hemen gir bakayım şuralara. Al abi buraları. Gördünüz mü? Tamam. Bu iş bu böyle ya. Bu iş budur işte. Hemen buraları temizle temizle. Başka bir yer kaldı mı? Buralar. Yok, burada yok. Tamam. Buraya girdik mi? Hemen burayı da silelim. Burayı da sen de gel. Sen de temizlen. Her şey temizlensin. Bir duş alalım. Tamam. Aldık duşumuzu. Şimdi buraya ne almamız gerekiyor? İlk önce camı temizleyelim. En sona bırakmayalım camı. Hemen burayı da böyle sil sil. Şurada az bir şey kaldı. Sayın cam, sizce bu video kaç beğeni gelir? Camlar temizlendi. Tamam. Burayı da temizleyelim. Ama sildik biz burayı. Ne kaldı ki burada şimdi? Tamam. Burada tamamdır. Ama tamam değil, bakacağız. Bu cam niye böyle temizlenmiyor? Anlamış değilim. Şu renklerle boya. Pastel pembe demiş. Pastel pembeyi large olarak iki tane alacağım. Anca yeter buraya. Şöyle iki tane aldık mı? Tamamdır. Dolabı da şöyle dışarı çıkarmak istiyorum dolabı. Bunu içeri alırız. Sonra boya falan değmesin. Bizden biliyorlar sonra böyle şeyleri. Yok, eşyamız şey oldu. Boya oldu. Biz bilmeyiz yani. Buraya acil boyamamız lazım. Ama işte bir tek tek yapılıyor. Evet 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 evet.
Şu an yedi buçuk milyar kazandık. yedi buçuk milyar kazandık şu an. Millet yaptırıyor evlerini. Maşallah, nazar değmez. Yeni boyama yeteneği var demiş. Hemen hızlı boyama değil. Yanlış numara boya demeyi. Aynı anda üç duvar. Pardon. Aynı anda iki duvar boya demiş. Test edelim hemen. Mesela şununla şunu. Tamam. Şununla şunu. Tamam. Şununla şunu. Tamam. Şunu yetmedi. Boya yetmedi. Şununla şunu. Tamam. Şununla şunu. Hızlıyız. Çok iyi oldu bunu öğrenmem. Ama burada bir tane daha kaldı. Tamam. Şu ikisini bir anda yaparsak çok iyi olur. Tamam. Şu ikisini de yetmedi. Anlamıyorum. Bir yetiyor bir yetmiyor mesela. Tamam. Burayı da böyle hemen. Hemen buraları da alalım. Burayı da hemen. Bence buraya bir kova daha gider mi ya? Sanmıyorum ama. Fırça fırça fırça. İki evi temizledik. Ondan sonra bir şeyler falan yaptık. dokuz buçuk bin lira para ediyor şu an. Çok iyi ilerliyoruz. Bir evde yaparsak e, ara, ev alırız herhalde. Şöyle hemen. Evet, boyamız bitti. Çok şükür. Boyamız bitti. Hemen boyamızı ne yapalım? Paraya dönüştürelim. Buradan hemen ne almamız gerekiyor? Beşik almamız gerekiyor. Ee, hemen beşiği alalım. Kız mı demişti? Kız, kız rengi yok ki burada. Buradan şu mavi alalım diyeceğim de. Açık gri alalım. Çekmecesi. Böyle, bu neymiş? Pastel gibi. Tamam, bu renk alalım ya. Pastel gibi olsun.
Bu burada olsun. Şöyle. Tamam. Sıradaki neymiş? Kal kitaplık diyor. Hemen. Kitaplık da açık renk olmasını tercih ederim. Çünkü o da pembe olduğu için, ya pembemsi tonlar olduğu için böyle olması daha güzel olacaktır. Ama ben kitaplığı böyle almak istiyorum. Ya da kitaplığı buraya mı alsak acaba? Kitaplığı buraya alsam aklıma geldi ya, şu an bir şeyler geldi, onu deneyeceğim. Tamam. Alt değiştirme masalı dolap demiş. Hemen ona da bakalım. Alt değiştirme masalı dolap. Kız çocuğuydu herhalde benim hatırladığıma göre. Onu da buraya alacağız. Ondan sonra puf demiş. Pufları da hemen atalım. Bu renki odayla uyumlu olur en azından. Hadi dolap gelecek daha. Dolabı böyle şöyle alırız da dolabı. Tam bir tanesini buraya alalım. Şöyle. Bir tanesini de buraya aldık. Tamam. Dolabı da getirelim hemen arkadaşlar. Dolap buraya sığması gerekiyor dolabın buraya. Şöyle olursa güzel olur. Evet. Sıfıra sıfır. Şöyle girdiğimizde geliyoruz yavaş yavaş. Şöyle dın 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 dın. Evet arkadaşlar, bu görevi de bitirdik başarıyla. on üç bin dört yüz kırk iki lira buradan kazandık. Hemen ne yapalım? Görevimizi bitirip paramız tamamlanırsa ne yapacağız? Hemen ev alacağız. Sanırım unuttuğum bir şey vardı burada. Burada bir şey unuttuk. yüzde seksen iki diyordu. <laughs> Bir heyecanla o parayı görünce ne yaptık? Hemen satışı gerçekleştirdik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları da yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Dediğim gibi serinin devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.